Kadının oğlu askere gidiyor, Anası boynuna sarılmış ağlıyor. Asker şöyle söylüyor, Ana neye ağlıyorsun, ağlama. Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm ben. Türk doğdum, Türk olacağım, Gerçekleri bileceğim, geleceği göreceğim. Atatürk'ün torunuyum. Atam cephede yaslandı, Süngü kanından beslendi. Atam cepheden seslendi, Atatürk'ün torunuyum. Bayrak bizim kanımızdır. Ordu bizim şanımızdır, vatan bizim canımızdır. Atatürk'ün torunuyum. Kaldı dağları aşarak, vatan deyip bağırışarak, düşmanından çarpışarak, Tutelimden ya Muhammed! Üstümüzde uçak sesi, kesildi düşmanın sesi, veriyorlar son nefesi, tut elimden ya Muhammed. Ayaklarım dolaşmadan, cesetim yere düşmeden, düşman bana ulaşmadan, tut elimden ya Muhammed. Bir gün burada yaz gelecek. Düşman bana az gelecek. Uyuk bana hız gelecek. Bu telimden ya Muhammed. Ağlama geleceğim. Muradıma ereceğim. Vatanımı göreceğim. Bu telimden ya Muhammed. Ağzına sağlık. Allah razı olsun. Kadının oğlu askere gidiyor, anası boynuna sarılmış ağlıyor. Asker şöyle söylüyor. Ana ne ağlıyorsun? Ağlama. Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm ben. Türk doğdum, Türk olacağım. Gerçekleri bileceğim. Geleceği göreceğim. Atatürk'ün torunuyum. Atam cephede yaslandı. sungu kanıyla beslendi. Atam cepheden seslendi. Atatürk'ün torunuyum. Bayrak bizim kanımızdır. Ordu bizim şanımızdır. Vatan bizim canımızdır. Atatürk'ün torunuyum. Kallı dağları aşarak, vatandaşı bağırışarak, düşmanla çarpışarak, tut elimden ya Muhammed. Üstümde uçak sesi, kesildi düşmanın sesi, veriyorlar son nefesi, tut elimden ya Muhammed. Ayaklarım dolaşmadan, cesedim yere düşmeden, düşman bana ulaşmadan, tut elimden ya Muhammed.